Sayın Zengin buyurun.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, Sayın Bakanım, ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum. E, gün biterken, bütçe biterken galiba pek de yapmadığımız bir şey yapacağız. Size de teşekkür ediyorum. E, her ne kadar verdiğimiz sözü birazcık aşanlar oldu ama cevap vermeyeceğim. Diyorum ki hep kavga, hep kavga nereye kadar? İyilik, dostluk galip olsun. Hayırlı geceler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Aynen katılıyoruz size. Sayın milletvekilleri, on beşinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir. Böylece iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin maddeleri kabul edilmiştir. Programa göre iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin maddelerini görüşerek oylamalarını yapmak için yirmi Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on birde toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.